Mobilyayı artık insanlar görerek, üzerinde oturarak ergonomisini, yatak, koltuk, kanepenin bunları görerek alıyor. Bir yatak odası, yemek odasında yine bir takım özelliklerine, tasarımına dikkat ediyorlar. Daha önce Sanayi ve Ticaret Odamızda da özellikle söyleniyor. Türkiye'deki mevcut kurulu ölçek büyüklüğündeki en büyük yirmi mobilya fabrikasının on bir tanesi Kayserimizde. Geçen yıllarda aslında bu on iki idi ama bu on bir şu anda. Yani Türkiye'nin en büyük yirmi mobilya fabrikasının on bir tanesi bu şehirde, dokuz tanesi seksen vilayette. KOBİ'ler anlamında da bu büyüklük var. Hal böyle olunca her iki sandalyeden biri, her on kanepeden yedisi, her iki yataktan biri bu şehirde üretiliyor. Yani bu çok ciddi bir büyüklük ve üretim gücü. Ama dediğimiz gibi bunu artık tüm dünyada iyi kullanabilmeliyiz. Özellikle Afrika pazarları, uzak pazarlar dediğimiz ve Amerika pazarında ki devletimizin de bu konuda gerçekten çok ciddi destekleri var. Bu pazarlarda mağaza açtığınızda, depo tuttuğunuzda, oradaki online satış kanallarına girdiğinizde masraflarınızın yüzde yetmiş seksenine kadar, yani yüz bin dolar para harcasınız, devletimiz yetmiş seksen bin dolarını geri veriyor. Ama işte bireysel olarak bizim firmalarımız tek başına bu sistemlerden faydalanamıyor. İnşallah Kumsmall A V M aracılığıyla artık devletin bu teşviklerinden faydalanabilecek, o ülkelerde boy gösterebilecek bir yapıya doğru gidiyoruz.